Kanalıma ve mutfağıma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir tarifim var. Bugün dışı kıtır kıtır, içi yumuşacık simit poğaça yapıyoruz. Aynı pastaneden aldıklarınız gibi, hatta daha güzelini evde yapabilirsiniz. Dilerseniz yapımına başlayalım. Öncelikle derin bir yoğurma kabına bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı ılık su, iki adet yumurta, bir yemek kaşığı toz şeker ve bir paket kuru mayayı alıp güzelce karıştıralım. Bunları güzelce karıştırdıktan sonra üzerine unumuzu ilave edebiliriz. Toplamda beş su bardağı unumuz var. Unu yavaş yavaş kontrollü bir şekilde ekliyoruz. Bir tatlı kaşığı da tuzu ilave ettim. Yoğurmaya başlıyorum. Evet, toplamda beş su bardağı un kullandım. Ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur elde ediyoruz. Hamurumuzun daha güzel kabarabilmesi için en az beş dakika yoğurmanızı tavsiye ederim. Şimdi üzerini streç filmle kapatıyorum. Üzerini temiz bir bezle örtüp yarım saat kırk beş dakika mayalanması için bırakalım. Evet, hamurumuz gayet güzel bir şekilde kabardı, mayalandı. Şimdi hamurumu tezgaha alacağım. Tezgaha hafif un serpip hamurumu tezgaha alıyorum fazla havasını aldırmak için.
Gayet güzel yumuşacık bir hamur elde ettik. Şimdi hamurumu bezelere ayıracağım. Toplamda on iki adet mandalina büyüklüğünde beze yapacağız. Hamurumu on iki eşit parçaya bölüyorum. Hamurumu on iki eşit parçaya kestim. Şimdi kestiğim hamurlarımı beze haline getiriyorum. Bu şekilde mandalina büyüklüğünde bezeler elde ediyorum. Bezelerimi tamamladım. Şimdi pekmezli suyumu yapmaya başlıyorum. Yarım çay bardağı pekmez, bir çay bardağı da suyu alıp güzelce karıştırıyorum. Tezgahımı hafif yağladım. Bezemi de aldım. Parmaklarımla bezemi açmaya başlıyorum. Bezemi güzelce açtıktan sonra içine hazırladığım maydanozlu, lorlu içten koyuyorum. Ve iki yanını ortada birleştirip güzelce kapatıyorum. Bu şekilde. Daha sonra öncelikle pekmezli suya batırıyorum. Güzelce arkalı önlü. Daha sonra arkalı önlü güzelce bolca kavrulmuş susama batırıyorum. Tekrardan bezemi tezgaha aldım. Parmaklarımla açıyorum. Daha sonra içine bir yemek kaşığı hazırladığım maydanozlu lorlu iç harçtan koyup iki ucunu da ortada kapatıyorum ve güzelce bastırıyorum.
Öncelikle pekmezli suya arkalı önlü güzelce batırıyorum. Daha sonra kavurduğum susama bandırıyorum. Bu şekilde kalan simit poğaçalarımızı da hazırlayalım. Evet, bu şekilde toplam on iki adet simit poğaçam oldu. Şimdi üzerlerini bıçakla çiziyorum. Bu tamamen güzel görünmesi için yapılan bir şey. Çok fazla kesmemeye dikkat edin. Üzerinden hafif çizikler oluşturalım. Bu şekilde simit poğaçalarımız hazır. on dakika tepsi mayası için bekleteceğim, üzerine örtüp. Daha sonra yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırında otuz dakika pişirip geliyorum. Evet, simit poğaçalarım oldu. Yarım saat yüz seksen derece önceden ısıtılmış fırında pişirdim. Bu şekilde şimdi sunum için tabağa alıyorum. Evet, bugün sizlere pastanelerde herkesin severek yediği dışı kıtır kıtır, içi yumuşacık simit tadında simit poğaça tarifi verdim sizlere. Bu tarifimi beğendiyseniz videomu beğenip yorum yapmayı, aynı zamanda hala bana abone değilseniz abone olmayı da unutmayın lütfen. Tarifimi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tariflerde görüşmek üzere.